Allah Allah. Harbiden mi lan? Ya hadi yürü ya. Bir tane spiker yok mu ya? Ne güzel spikerler var, ben izliyorum ya. Buyur. Spikere sallarken adamlar gol attı, değil mi? Buyur. Buyur Barış. Buyur Barış. Yok abi, adamlar yenilmiyor abi, yeter ya. Yeter abi, adamlar yenilmiyor. Yeter, daha dakika 5 bile değil ya. Yeter.
Aç ortaya Yunus. Gol işte gol.
Vurdu ve gol!
Gol! Barış, Barış, Barış.
Ama Yunus'un hakkını ver bu sefer.
Barış.
Bu sefer Yunus'un hakkını ver. Çok güzel pas verdi. Ben sana ne dedim? Yunus'tan Barış oynadı mı iş biter.
Abi Eren çok değiştiriyor abi takım.
Ya takım acayip sınıf atlatıyor ya.
Ya vallahi bak soldan ne bindirdi? Nereden geldi Eren ya?
Ama ne olursa olsun bugün Yunus da iyi. Yani vuruşu kötüydü tamam ama nasıl bak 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 Yunus'a bir bakar mısın bak.
Yunus da iyi çevirdi. Evet.
Vur vur. Gol!
Barış Alper!
Çak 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 çak.
Barış Alper Yılmaz!
Barış. Barış.
Ben buradayım diyor. Ben buradayım diyor.
Barış. Çifte kupa geliyor. Dakika 5. 5.
Trabzon kazanır kanki.
Yine.
Hadi.
Gol! Barış Alper.
Trabzon 5 dakika dayanabildi be.
İşte bu. Bu kadar açık verirsen keserler cezayı.
Trabzon çok kötü be.
Erken gol dakika 5.
Lig maçında daha iyiydi ya bu kadar eksik yokken.
Helal olsun.
Yani lig maçında evinde oynuyordu. Ben de dedim Trabzon kendine gelene kadar Galatasaray gol atar dedim.
Şu anda deplasmanda oynamıyor ki tarafsız saha.
Trabzon şu anda bence çarpıldı.
Barış. Ulan daha yayını açtık bak. Şansımıza bak, görüyor musun?
Daha 3-1 Galatasaray kazanacak diyordum.
<laughs> Abi kupa dediğin zaman Galatasaray bak. Yayına bastım. Tam oturuyordum. Galatasaray 1-0 önde. Evet, Beşiktaşlı.
Hadi Trabzon be, bir şeyler yap. Daha 5. dakikada gol yiyorsun ya.
Arkadaşlar merhaba. Galatasaray Trabzonspor kupa finalindeyiz.
Hı.
Trabzon'u destekleyen taraftarlara şimdiden tebrik ediyoruz.
Evet.
Sonuçta finale kadar gelme başarısını gösterdiler.
Tebrikler.
Ama
Gol hocam.
Gol olur dedim.
Gol hocam gol. Gol hocam dedim mi ben?
<laughs> Gol olur dedim.
Ben gol hocam dedim mi? Gol hocam dedim.
Şimdi adam aldı verdi Osimhen'e.
Hocam.
Sonucunda da golü yediler.
Böyle bir şey yok ya. Galatasaray 1-0 öne geçti.
Biraz da ikram oldu ama hızlı başladı maç.
Aynen, maç hızlı başladı. Galatasaray golü buldu. 1-0 önde Galatasaray. Hocam ben az önce de söyledim. Bu kısmı da zaten paylaşacağız. Ben Mayıs aylarında Galatasaray'ın kupa verdiğini görmedim. Kupa Bey'i Galatasaray diye boşuna söylemiyorlar. Ben bunu yalakalık olsun diye söylemiyorum. Bana diyorlar ki çıkar o üstündeki.
Lan! Ya! Ulan Atakan! <laughs> Abi Osimhen'deki bu sevinç ne ya? Kardeşim sen nesin? Metin Oktay mısın? Ne oldu? Aidiyet duygun bu kadar olamaz ya. Dakika 6 Trabzon sende bir yani geçen Galatasaray maçında Nwakaeme'yi falan çıkartmadın. Nwakaeme ne? Nwakaeme şeye gitti. Neydi o ya? Film vardı ya bir tane. Malum Black Panther bir şeydi.
Başında bir 1-0 ya. Barış vur ona Barış ya. Saplıyor ya. Balık bulup bulup bulup. Bilenler bilir, balık bulup bulup bulup.
Balık bulup bulup bulup. Vallahi helal olsun, adamlar Trabzon'u bir Trabzon'da dövüyor. Bir Ali Sami Yen'de dövüyor. Bir Buranere orada dövüyor.
Antep.
Vallahi helal olsun, Türkiye'yi dolandıra dolandıra Trabzon dövüyor adamlar. Yani dediler ki şu golle birlikte Hamsi sadece Trabzon'a ait değildir. Ülkenin her bir yanında yenir dediler. Helal olsun yani.
Çok sevinemedim. Daha maçın başı ya, bir adapte olamadık bilsin ama.
Belli abi.
Yok. <laughs> Sabahtan beri onu söylüyorum. Yürüyerek oynayan Galatasaray zannettiydi.
Ama orada o şeyin hatası çok büyük. Trabzon'un adam Osimhen asist yaptı orada.
Tamam. Bunlar geçen lig maçında da çok kötü oynadı değil mi? Bakma Trabzon. Galatasaray oynamadı.
Baksana şu pas çok kötüydü yani. Çok hata yaptı orada. Defans.
Baskı Galatasaray'dan Yunus. Yunus orta. Bırakma! Ya ağzıma sıçarım ya! Ya bırakma ya! Ya arkadaş harbiden şomazlıyım ben ya! Ya harbiden şomazlıyım ben ya!
Erken gelen gol 6. dakikada finalde öne geçiyor.
Ya bir maç başlasın kardeşim ya! Ya yeter abicim ya! Lan bari kupayı almayın lan!
Trabzonspor karşısında 1-0 önde.
Ya vay Osimhen midir tekrar her yerdesin anasını satayım ya! Her yerdesin ya! Kim?
Galatasaray'dan Yunus. Yunus ortaladı.
Gol! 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 İşte bu! Helal lan Barış! Helal lan Barış!
İşte bu!
Bence Osimhen'e yazar. Yine Osimhen.
Bence Trabzon defansına yazar.
Bence Osimhen'e yazar.
Helal be!
Finalde öne geçiyor Galatasaray.
O kadar kötüledim lan seni. Helal olsun lan. Sözlerim geri.
Dakika 5 Barış Alper'in golüyle 1-0 Galatasaray.
Yok ya.
Oğlum nereye?
Ya o kadar rahat yerde nasıl top atıyorsun oğlum ya?
Allah Allah.
Ya olsa bir pozisyon gam yemeyeceğim yani ya. Yani bomboş pozisyonda adamlara pas Atıyor işte, adamlara pas atarsın sen.
yani orada top.
Çok güzel.
Barış atmayın, Barış atmayın. Atmayın Barış'a.
Aha Barış gol! Gol Barış Alper.
Ama ben Galatasaray'a geçtiğimden beri ilk kez Barış'ın golünü görüyorum. Hayır, ben ilk görüyorum. Neyse, kazara mazara oldu yani.
Affettirdi, affettirdi. Geçen maç çok kötüydü çünkü Barış. Helal olsun.
Neymiş efendim? Trabzonspor Ligi Galatasaray'a bırakmış. Galatasaray Barış Alper Yılmaz. Ben daha konuşmadan bunun cevabını tüm insanlara veriyor. Barış Alper ben buradayım diyor. Buradayım. Neymiş efendim? Trabzonspor Ligi Galatasaray'a vermiş. Galatasaray kupayı Trabzon'a verecekmiş. Hadi oradan. Hadi oradan.
Maç başlamadan bitti.
Ya Trabzon'un gücünün Galatasaray'a yeteceğine inanan bir insan var mı arkadaşlar? Ciddi soruyorum ya.
Topa baksana ya. Osimhen'e gitti, pas attı adam.
Neymiş efendim? Trabzonspor Ligi vermiş.
Diyecek bir şey yok. Yine bu Osimhen, yine bu Osimhen, yine bu Osimhen, yine bu Osimhen. Yeter ya. Hadi kapat ya. Yeter ya. Yeter. Yeter. Bıktım. Git artık, istemiyoruz seni artık. Git bu Türkiye'den git. Yeter artık. Bu ne biçim adam ya? Daha yeni oturduk lan ikinci yarıya.
Vur! Gol be! Gol be!
Gol be!
Mermi gibi vurdu be!
Golle başladık. Faul vermesinler orada adama.
Ah canım, ne faulü ya.
Trabzon'la bak itiraz ediyorlar.
Kime faul ya?
Osimhen topu alırken faul yaptı diyorlar.
Yok canım ya.
Dur bakalım
Faul olsa görürdüm ben ya.
Seyredelim.
Offside de yok. Hani? Lan ne faul? Nerede faul?
Gol!
Gol!
Lan nasıl attın lan onu sen?
Osimhen!
Lan onu nasıl attın?
Victor Osimhen!
İğne deliğinden iğne.
Böyle bir şey yok ya, yok.
Nasıl aldın?
Manyak bu adam ya. Bu ne abi? Daha yeni maç izleme. Alışamadık bile daha maça ya. Gel gel. Gel golü gör gel.
Osman abi yaslanma.
Tamam.
Tamam.
Bak bak.
Lan bir namaz kılmaya gittik.
Bak Faul Faul yok.
Faul var, faul var. Faul var. Faul var. Faul var.
Osimhen'e faul var.
Trabzon 1-1 yapar.
Gol geldi. Gol!
Nasıl attı onu?
İptal yok, gol.
Nasıl attı onu ya?
Yıkıldı.
Faul verebilir.
Yıkıldı. Faul falan yok.
Nasıl gol oldu o ya? Bir maç başlasaydı ya.
Vücudunu koydu attı. Daha bir dakika olmadı.
Anlayamadı kimse.
Faul verecek. Victor Osimhen.
Topu alırken biraz temas yaptı rakip oyuncuya.
Gol. Olur o kadar ikili mücadelede. Offside falan yok. Ha çok net.
Temiz.
Osimhen. Osimhen! Victor Osimhen. Ne faul ya? Victor Osimhen ayağını koydu, o adam da alamadı, düştü ya. Faul maul yok. Ya muazzam ya.
Ama bir şey söyleyeceğim. Öncesinde faul vardı. O Mendy'ye yapılan, <clears throat> Mendy miydi o?
Nwakaeme mi?
Nwakaeme'ye yapılan pozisyon, Salah'ın pozisyonu bence fauldü.
Bu arada doğru söylüyor. Nwakaeme'ye yapılan fauldü. Osimhen'in pozisyonunda faul verilir mi verilmez mi bilmiyorum ama bir önceki pozisyon.
Bu da faul abi.
Ay Osimhen ne yapıyor?
Hocam bu ne ya?
Ya bu adam nasıl bir adam? Bu adam nasıl bir adam ya?
Adam buldozer gibi arasını.
Oğlum bu adam nasıl bir adam? Baba bu adam nasıl bir adam? Kafayı yiyeceğim Osimhen ya.
Hocam Allah rızası için.
Adamı yırttı geçti, nasıl gol attı, çıldıracağım ya.
Freni patlamış kamyon gibi gidiyor adam ya.
Abi bu rekabet çok fazla baba. Bu adam bu lige çok fazla. Alın gidin kardeşim bak. Kalmasın Galatasaray'da Cemo ya.
Hocam.
Faul var mı?
Bilmiyorum da yani.
Baba bu adam Galatasaray'da kalmasın.
Bilmem de hocam bu nasıl bir...
Adamı yıktı geçti.
Ya Nwakaeme çok atıyorsun kendini yere ya. Fiziksel anlamda biraz düşük. Osimhen kaçtı. Ya yok be! Abarttı vallahi abarttı ya. Abarttın kardeşim. Ciddi söylüyorum abarttın ya. Abi her yerden atamaz bir insan ya. Her yerden atamazsın ya. Vallahi Avrupa'da, kupada, ligde her yerde attın ya.
Of ne güzel top aldı, ne güzel gol attı. Stay with Yusuf Osimhen. Stay with bizimle kal Osimhen. Bu nasıl bir topçu ya?
Siteye at lan. Siteye at. Siktir git lan yeter lan. Bu ne lan?
Sana yemin ederim Türkiye'deki bütün takımları aldı, donuna koydu, salladı ya. Böyle bir topçu olamaz ya.
Ya şu Recep İvedik'in bir tane sahnesi var ya, ne yazıyor burada diyor. Disturup bit bilmem bir şey yaz. Sana da disturup bit lan. Siktir ol git artık yeter lan.
Yeter oğlum tamam sakin ol.
Ceza alanına gönderdi.
Tamam, güzel. Gol. Bitti gol gol. Bitti gol. Bitti. <laughs> Adam ayağım. Bitti.
Faul var ya.
Lan ne faul lan, faul maul yok ya. Yok faul ya. <laughs> Faul var mı orada Allah? <laughs> Faulle alakalı. Adam topu kaptırdı. Bak. Offside de yok bak. Bak gör, hiçbir şey yok.
Faul diyor.
Desin ya o. Onu
Bırakma! Ya bırakma! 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 Ya harbiden yeter ya! Yeter be! Ya yeter be, ne yapsın ya? Ya bari finalde atma ya! Attıkça Galatasaray taraftarı kalmasını istiyor. Offside yok. Bir dakika, faul olabilir mi bir saniye? Alakası yok.
Galatasaray yapıyor, bizimkiler savaş yapıyor.
Çok güzel. Çok güzel. Gol! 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 Osimhen! İşte bu!
Faul yok muydu orada ya?
Aynen olabilir ya.
Vardan dönebilir ama
Osman haksızlık ya.
Ve 2-0 arkadaşlar Osimhen'in golüyle 46. dakika Galatasaray çok iyi bir başlangıç yaptı. Bakalım. Şurada faul olabilir.
Yakından bakar.
Aynen öyle.
Aha gol.
Nasıl gol ya?
Aha gol.
Allah'ım.
Ha orada niye duruyorsunuz? Ne yapsın adam kardeşim? Biri topa girmiyor ki. Top beklemiyor ki.
Evet, ikinci yarı başladı.
Hadi canım
Ve ikinci gol geliyor. Verdi değil mi? Oraya faul falan vermedi.
Faul yok, faul yok.
Çak!
Osimhen.
Sevinemedim bile oraya faul verdi sanıp. Ama kontrol ettirecek.
Aynen, vardan döner mi bilmiyorum.
Vermeyebilir. Sevinemedim bir Osimhen'in golüne.
Bir şey yok gibi geliyor bana ama bilmiyorum, oradaki pozisyonu net göremedim.
Offside zaten yok onda.
Offside Yok zaten de.
bir şey yok da.
Osimhen! Victor Osimhen golü! Kamerayı ayarlarken Osimhen saplıyor. Victor Osimhen maskesini çıkartıyor finalde. Osimhen saplaması. Her maç bir saplama videosu demiştik. Bu maç maske saplaması. Bu maç Osimhen saplaması. Yunus'un pasa bakar mısın be?
Aa, ayağına basmış lan sanki.
Bu arada faul bekliyor Trabzonspor. Olabilir, bir bakalım. Ne var la bunda? Ayağını önüne koymuş da adama bir müdahalesi
Yunus sıyrıldı rakibinden. Gol. Gol abi, gol. Adam atar abi. Bu adam atıcı ya. Bu adam atıcı kardeşim. Bu adam atıcı be. Git artık ya. Yeter ya, kapat ya. Vallahi kapat, yeter ya. Yeter. Yeter lan. Yeter olsun ben yeter.
Demez ki hız yok adamda. Vur! Vur Osimhen!
Gol!
Osimhen! Osimhen!
Ama Yunus bu sefer yaptı.
Vallahi Yunus bu sefer attı lan.
<laughs>
Osimhen yaptı. 3-0, 3-0, 3-0, 3-0. Osimhen! Osimhen, Osimhen, Osimhen! Yunus! Böyle geçti.
Yukarı yukarı.
Bir daha, bir daha, bir daha. Vur! Vur! Osimhen!
Gol be!
Osimhen!
Osimhen! Osimhen!
Osimhen! 3 3 3-0 arkadaşlar. Fenerbahçeliler çok iyi bilir. 3'ü çok iyi bilir. Adam rekor kıracak ya.
Kaç gol oldu?
5 gol de atarsa bir rekor kırıyor galiba. Türkiye rekoru. Ama Morata. Bence gol Morata'ya yazar.
Aha bu ne? Oo boş.
Gol! Osimhen! Victor Osimhen 2 oldu.
Yunus yıkıldı gibi oldu. Yıkılmadı. Trabzon'un
Çok rahat, çok profesyonel. Her bulduğunu atıyor be.
3 pasta gol attı adam.
Her karşıdan karşıya kaldığında atıyor be.
Vallahi 3 pasta gol attılar ha. Ama Morata orada iyi gördü Yunus'u.
Vallahi Morata gol pasını Morata attı bence. Yunus da güzeldi de Morata orada çok güzel.
Ver pasını Osimhen'e. Osimhen! Osimhen! Yine attı, yine attı, yine attı.
Yani Osimhen'in önünde top kalmış, boş geçirmez yani.
Ama güzel Yunus, helal olsun. Bu arada bu golün
Hadi Trabzon bir gol attı, 3-1 skorum gelsin ya. <laughs> Arkadaş.
Bu golün en büyük mimarisi Morata. Morata orada Yunus'u çok güzel gördü.
Bu golün en büyük mimarisi Draguş.
<laughs> Ne alaka Draguş?
O korneri kullanmayacaktı abi. <laughs> Oradan dönen top.
Bravo gol. Yapma! Oo! 3 oldu, fişi çekti Osimhen. Rekor kırdı adam. Rekor, rekor.
İki tane atar dedim.
İki tane atarsa rekor kıracaktı. Rekoru kırdı Osimhen. Baba bu adam insan dışı. Bu adam var ya, uzaylı mı, varlık mı, başka bir evrenden mi geldi? Bu adam nasıl topçu baba?
Hocam freni patladı onun ya. La yokuş aşağı gidiyor. Hiç dümdüz.
Vallahi abi bu adamı almasın Galatasaray bak, vallahi almasın ya. Alırsa rekabet fazla abi. Ligi falan oynatmayın, Allah çarpsın oynatmayın ya.
Yunus'a bak. Atma Osimhen'e. Atma be. Atma be. Atma artık be. Yok abi yok ya. Yok ya. Maske çıkartmaktan adam yoruldu ya. Şuraya bak ya. Ulan bu nasıl bir aidiyet duygusu ya? 3-0 abi. Dakika 62 3-0. Yani
Ver yukarı. Anan arvadını ver.
Çok güzel pas. Osimhen! Victor Osimhen! Stay with you me. Bir şeyler lan. Helal olsun lan çocuk.
Diriz tuttum.
Müthiş bir gol ya. Yemin ederim azgın saray bu takım. Bir şey saray. Aile saray, Duran Top saray. İyiye bağlayalım. Aile saray, aile saray. Müthiş bir takımsınız ya.
Oğlum kibar olma yani. Sapla saray.
Victor Osimhen attı gene iki daha.
Trabzon'u tıraşlıyorlar.
Ama Morata'nın payı çok büyük ha. Değil mi?
Morata güzel pas attı.
Aynen. 3-1 demiştin değil mi?
Şimdi Trabzon'u dalga geçecekler mi sence?
He?
Dalga geçerler mi diyorum Trabzon'la?
Pek sanmam ya. <laughs> Pek dalga geçecekler.
Hamsi mamsi avlarlar.
Hamsi, mamsi. Baksana adamlar.
Al. Bırakma. Sokarım sana yeter. Yeter ya. Ya abi sen bela mısın ya? Ya doymuyor musun? Doymuyor musun ya?
Maske bir kez daha çıktı. Osimhen Galatasaray'da taraftarları yeniden ayağa kaldırıyor.
Puh! Sapık! Bari sakla, bari sakla, bari sakla üçüncü bacağını. Bari sakla, hey mi tekrar o. Hem sapık, bari sakla üçüncü bacağını. Uzanmış, üçüncü bacağı havada.
Çok iyi pas.
Çok güzel. Hadi.
Öldü.
Gol! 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 Gol!
Osimhen kendisindeki.
İşte bu!
Yeme onu yayınlasın.
İşte bu!
Ali Koç'a tepkimi yine gösteriyorum.
Mükemmelsiniz be! Helal be!
Salaklara bak ya. Nasıl
Yeni geliyorlar.
Bir çocuğunuz olacak.
Defanstaki adamlarımız nerede?
Ne bileyim ben.
Top oynamadı ki adamlar ne yapsın? Geleni attılar işte yani. Yapacak bir şey yok. Atmasın mı yani? Atacak. Osimhen 3-0 önde. Osimhen'in
Çok şey attı ya.
Geçti, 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 geçti. Osimhen!
Osimhen fiş çekti. Helal be. Helal be.
Adam Yunus'u da tebrik etmek lazım. Bencillik yapmadı.
Morata'yı da aynen. Aynen Morata'yı da tebrik etmek lazım.
Morata'yı Yunus'u da tebrik etmek lazım. Ve Kupa Galatasaray'ın.
Sarayım bitti.
Stay with us Osimhen please.
Helal olsun bak Morata da çok güzel kesti.
Morata güzel gördü evet.
Yunus da şu ikisinin arasında çok güzel çıktı.
Aynen öyle. Ben burada kaptıracağım.
Müthiş pas lan. Yunus.
Faul Osimhen'e ver.
Yunus. Yunus Osimhen. Osimhen! Kupa saplamasında maske şov. Kupa saplamasında maske şov devam ediyor.
Ben bu golü Morata'ya yazarım.
Müthişsiniz be. Oo Victor Osimhen. Oo Victor Osimhen. Fenerli çıldırdı.
Buradan Ali Koç istifa.
Osimhen'i seviyor. Fenerli çıldırdı. Osimhen'i seviyor.